Merhabalar sevgili arkadaşlar. Evde yenmeyen bayat bir simit vardı. Bakın bayağı da taş gibi olmuş. Şimdi bunu size harika bir kahvaltılık yapacağım bayat simitle. Önce simitimizi tam ortadan ikiye ayırıyoruz. Şu şekilde. Evet, tam ortadan ikiye ayırdık. 2 yemek kaşığı olacak kadar maydanoz doğruyorum. İnce ince. 1 yemek kaşığına denk gelecek şekilde dereotu doğruyorum. Bir orta boy biber. Bu iki küçük boy, bir orta boy eder. Çok ince doğruyorum. Dörde bölüyorum biberlerimi. Çok uzun, büyük olmasın. Yeşilliklerimizi doğradım, hazır. Bir simidi ikiye ayırdık. İki parça simit için iki tane yumurta kırıyorum. Yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve çırpıcıyla çırpıyorum. Çok hafif, az çırpacağım. Siz istediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Çok hafif çırptıktan sonra yeşillikleri ekliyorum içerisine. Tekrardan bu defa iyice çırpıyorum. Bakın köpürmeye başladı. Ocağın orta gözünü yarım açıyorum ve tavamı yerleştiriyorum. Bir çay kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı kadar da zeytinyağı. Yağ hafif cızırdamaya başlayınca, simitlerimiz bayat olduğu için şöyle yağda birazcık tutuyoruz bastırarak. Simitimiz hafif ısınırken şöyle iki büyük dilim hellim doğrayacağım içine. Hellim yerine kaşar peyniri de doğrayabilirsiniz. Yani herhangi bir eriyen peynir olsun. Evet, bunları şöyle küçük küçük küp küp doğrayacağım. Ve bunu da yeşilliklerin içerisine ekliyorum. Dediğim gibi siz kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Hatta evde sofrada yenmemiş peynirlerinizi eklerseniz hem de değerlenmiş olur. Evet, simitimiz taş gibiydi. Yumuşamaya başladı. Şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Bu tarafı bayağı bir Kızardı hafiften. Çevirir çevirmez hemen yumurta harcımın yarısını ekliyorum. Dediğim gibi siz buna çok farklı baharatlar da karıştırabilirsiniz. Şimdi şöyle bunu ekler eklemez arkadaşlar bunu unutmayın. Şöyle hafiften bir yumurtanın alt kısmı katılaşıncaya kadar hafiften şöyle bir bastırın. Çünkü altlardan çıkmasın yumurta. Şöyle ısındıkça bak ne kadar güzel yumuşuyor bayat simit. İnanın taze simitle bu kadar güzel olmuyor. Bayat simitle harika oluyor. Şimdi hafif bastırdıktan sonra, çıkmadığından emin olduktan sonra tam simiti tam kapatacak şekilde bir kapak kapatıyoruz ve ocağın altını iyice kısa alıyoruz. Bu şekilde ağzı kapalı yeşilliklerimiz ve yumurtamız pişene kadar tutuyoruz. Şu kısmı da sıcak hava çıkmasın, içeride kalsın diye kapatıyorum bir peçeteyle veya alüminyum folyoyla. 3-4 dakika sonra tavamı hafif yarı kısa alıyorum. Evet, yumurtamız 9 dakikada pişti. Evet, servis tabağımıza alıyoruz. Bu da ikincisi, simitin diğer yarısı. Tava ısınınca ikinciler çok daha güzel pişiyor arkadaşlar. Tava ilk soğuk olduğu için biraz uzun sürede pişiyor ama ikinci de bakın yumuşacık. Taş gibiydi bu simit.
Param var mı?
Yumuşacık.
Tamam, ben şey yaparım.
Oh, gitti.
3 kilo alırım. Evet anne.
İyi, nasıl olmuş Güney?
Valla 10 numara olmuş anneciğim. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz.